Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, az önce soru çözeceğim dedim ama e, şu videoyu çekip ondan sonra şey yapayım. Çünkü biz e, ya ben iki tane şey daha söylemem gerekiyordu. Onları söylememişim. Sadece bire çok ilişkiyi anlatmışım. Yani bire çok ilişkinin e, şemasını göstermişim size. E, yani mesela diyelim ki birebir olursa ne olacak arkadaşlar? E, birebir ilişkide örnek veriyorum. Bir ara, bir kişi sadece bir araba alma hakkı var. Öyle düşünün. Onların da gösterimini ne yönde de sizlere söylemek istiyorum. Özellikle çoğa çok ilişkininkini söylemek istiyorum. Bire çoğu söyledik. Çoğa çok ve birebir kaldı. Şimdi birebiri çok çıkmıyor yani şeyde ama yine de e, siz şey yapın, bilin. Şöyle arkadaşlar. Eğer ki e, olayı tekrar söylüyorum. Şu an olayı tamamen biraz değiştireceğiz. Şimdi bir kişi birçok araba alabiliyor diye sınırlandırma getirmişler. Bir kişi bir tane araba alabiliyor. Ve bir arabaya bir e, kişi. İkisi de aynı doitik. Dolayısıyla arkadaşlar e, iki ihtimal var. Ya e, bunun primary key'ini diğerinin Fremdschlüssel'ine bağlıyoruz. Bu arada Fremdschlüssel'le ilgili böyle çok açıklama yapmadım. E, Fremdschlüssel arkadaşlar iki tablonun birbirine bağlanması için e, gerekli bir anahtar. E, ve genelde bire çok ilişkide e, ne onun adı? E, primary key ile e, foreign key birbirine bağlanıyor arkadaşlar. Yani az önce de demiştim bir önceki videomda. E, foreign key'ler arkadaşlar en, en alıyor genelde. Yani ben şöyle bir kendimce bir kısa yol şey yaptım. Eğer bire çok ilişki varsa mesela e, düşünüyorum, tamam mı? E, diyorum ki mesela e, belki de auto'nun I D'sini şuraya yazacağız. Mantıken olabilir mi? Olabilir. İşte bir kişi birçok I D falan, bu kafa karıştırmaması için arkadaşlar e, şöyle bir teknik kendimce buldum. Şimdi e, diyelim ki e, bir kişi, olay şu. Bir kişi birçok araba alabiliyor dedik ya. Bu dolayısıyla n oldu. E, n'ler arkadaşlar neydi? Bir kişi birçok araba alıyor. O zaman n olan yere arkadaşlar F K yazmamız gerekiyor. E bunu kendine e, ne adı? Auto I D kendine F K olarak yazmayacağımızda person I D direkt buraya yazıyoruz. Şöyle olsaydı arkadaşlar e, Ne onun adı? Tam tersi olsaydı yani işte bu sefer bir araba, örnek veriyorum. Şurası sürücü olsun arkadaşlar. Bir olayı tekrar şey yapalım. Mesela sürücü olsun. Bu sefer de ne, ne onun adı? Ee, olayı şu, bir, ikinci bir algı. Kafanızı karıştırmıyorumdur inşallah. Ee, olay şu. Bir araba var arkadaşlar. Bu arabayı birçok sürücü kullanabilir. Şunu sürücü yapın. Dolayısıyla bu sefer şöyle yapmamız gerekiyordu. Çok olan burası oluyordu. Değil mi? Şeyi de sormamız gerekiyor. Karşı soruyu da sormamız lazım. Bir sürücü, sürücüye de sınırlandır, bir sürücü sadece bir araba kullanır. Kullanabilir gibisinden bir e, şey, şoför diyelim. Bir şoför sadece bir e, makam arabasını kullanabilir diye söyleyelim. Ama bir makam arabasını, autosunu birçok şoför kullanabilir gibisinden böyle bir kendiniz bir olgu söylediniz. Dolayısıyla burada arkadaşlar çoğul olan ne olacak? Ee, bir arabayı birçok şoför kullanacağı için bu sefer böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu bire n burada oluyor. Ee, ve auto I D ne olacak? Auto I D F K olacak arkadaşlar. Evet, yani bunu umarım anlamışsınızdır. İnşallah kafanızı karıştırmamışımdır. Şimdi geldik. Bunları zaten bahsettik. Şimdi geldik arkadaşlar. Ee, birebir demiştim. Birebir dediğim gibi çok çıkmıyor. Ama diyelim ki bir kişi e, sadece bir araba alabilir diye bir şey koştuk. O zaman arkadaşlar ne dedik? Ee, bunun foreign key'ini buraya yazıyoruz ve arkadaşlar buraya ne yapacağız? Şöyle bir yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Ya da tam tersi de olabiliyor. Bunda işte birebir de böyle bir avantaj da var. Bunu şuraya, yani önemli değil. Ya da buraya şunu yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Ama burada F K yazmanız gerekiyor bunu. Şöyle. F K. Çok kötü oldu. Tamam, siz bunu anladınız. F K yazmamız gerekiyor. Buranın da olmaması gerekiyor tabii. Şimdi bir tarafta var. İki tarafta aynı anda olmayacak. Şimdi arkadaşlar olay bu. Birebir, birebir de bu. Bir de arkadaşlar çoğa çok ilişki var. Şimdi bu, bunu değiştirelim artık. Olguyu değiştirelim. Ee, çoğa çok ilişki. Az önce ne demiştik? Hatırlıyorsanız film şey oyuncu ve e, film şeyini vermiştik değil mi? Schauspieler und Film. Ne yaptık arkadaşlar?
Schauspieler ve film dedik. Film dedik arkadaşlar. Şu. Tüh, keşke şunu şuraya yazsaydık. Neyse, şöyle aldık şuraya. Bu. Şunu da şuraya aldık. Evet arkadaşlar. Şunu da silmemiz lazım tabi. Şimdi geldik önemli güzel bir şeye. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Neyse, devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Şura. Şimdi ne demiştik? Bir oyuncu birçok filmde oynayabilir. Birçok film, bir filmde birçok oyun, yani bir film var. Ee, ne onun adı? Ee, işte film adı, bir sürü film izliyorum ama film adı gelmedi. Bir filmde arkadaşlar Vizontele diyelim. Eskilerden nostalji olsun. Vizontele'de arkadaşlar bir sürü oyuncu var değil mi? İşte Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz var. Ee, şeyde arkadaşlar e, ne onun adı? Ama Cem Yılmaz aynı zamanda Gora'da da oynadı. Arog'ta da oynadı. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar burada çoğa çok ilişki var. Çoğa çok ilişkide arkadaşlar böyle M N yazmıyorsunuz. Hemen araya Almanların deyimiyle Hilfstabelle ya da Zwischentabelle koyuyorsunuz arkadaşlar. Çok zor değil. Çok kolay. İki, yani ne derler? Farklı gösterim var. Yani şöyle. Bunu arkadaşlar iki farklı gösterim şöyle yani. Şimdi mesela buraya bir Hilfstabelle çizdiniz. Bu çok önemli değil. Bunu nasıl adlandırdınız? Hilfstabelle da yazabilirsiniz. Şunu da yazabilirsiniz. Genelde şöyle yapıyorlar. Schau e, Spieler tire film yapıyorlar arkadaşlar. İkisinin e, baş şeyini alıyorlar. E, ne onun adı? E, entity namısını, yani sınıfını alıyorlar. Sonrasında arkadaşlar şunu yapıyorlar. Bunun ha, özür dilerim, bunları yazmamışız. Şöyle yapalım. Show olsun. Hadi bunun I D'si.
Bakın Show I D. Bu arada arada boşluk yok. Bu da ne olsun arkadaşlar? Film I D. Ben boşluğu kapattım, bakın şöyle. Alt çizgi var orada. Şimdi arkadaşlar bunun şeyini alıyoruz. Ee, şöyle ekran resmi aldık. Bunu arkadaşlar F K yapıyoruz. Bunu da aynı şekilde alıyoruz. Bunu da F K yapıyoruz. Yani şuradan F K. Bu da F K arkadaşlar. Foreign key yapıyoruz. Bunlar böyle birbirine bağlanamıyor demiştik. Ne yapıyoruz o zaman? Hop. Şöyle. Hemen arkadaşlar Show işte bu P K'yı kendi şeyine bağlıyoruz. Şöyle. Bağlayın arkadaşlar bunu buna. Ne dedik? F K olanlar N oluyor demiştik değil mi? Buraya N yaptınız. P K'lar primerler bir tane benzersiz N. Bunu da arkadaşlar aynı şekilde hop. Bu N oluyor ve bu da bir oluyor. Bu arada filmlerin arkadaşlar ismi olabilir. Almanlar genelde böyle şeylere Bezeichnung diyorlar. Gösterim tarihi olabilir. Datum olabilir. Yani arkadaşlar bunlar filme ait şeyler. Bunlar da oyuncuya ait şeyler. Yani kısacası bu. Biraz fazla anlattım. Umarım kafanız karışmamıştır. Yani şimdi kardinaliteti bildiğiniz, bildikten sonra işte attribute'ların nereye geldiğini. Burada bakın sadece P K ve F K'ları, foreign key'leri bildikten sonra e, bu arkadaşlar konu gerçekten e, şey değil. Umarım sor-, sınavda anlayacağımız Almancadan dolayı mağdur olmayız. Bu şekilde yapabileceğin, yapabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. İsterseniz biraz örnek sorulara bakalım. Şey yapalım. Ama dediğim gibi bakın. Burada foreign key'i biraz bu e, anlatımlarda çok üstünde durmadım. Foreign key arkadaşlar e, iki tabelayı birbirine bağlıyor. Şimdi ben mesela şu tabeladan örnek veriyorum. E, film I D'sine ulaşmak istiyorsam buraya bir foreign key atamam gerekiyor. Ve foreign key bir tabloda birçok foreign key olabilir bu arada.
E, bu aynı zamanda başka bir e, zaten iki tane bakın foreign key var. Aynı zamanda burada mesela Schauspieler film e, P K da olabilir. Bazen e, sorularda gösteriyorlar, bazılarında göstermiyorlar. Önemli değil o. Yani bu Hilfstabelle ya da Zwischentabelle'de P K koymak zaruri değil anladığım kadarıyla. E, yani biz genelde okulda yani P K vermedi onlara. Araya böyle bir tabela koydu ve primary key'leri direkt kendi ismindeki şeye, primary key'e bağladı. Ee, yani umarım verimli oluyordur. Bugün e, gerçekten bir, bir dört beş saattir böyle video çekmeye çalışıyorum. Çünkü konuyu bitirdik. Kendim şu an tekrar ediyorum. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani gerçekten e, yani faydalı olduğunu düşündüğüm bir şey e, yapmaya çalışıyorum. Umarım size ya anlatım e, belki kötüdür. Öğretmen değilim. Ama e, dediğim gibi yani ben size şu an bir aylık öğrendiğim e, ve bizim biliyorsunuz sorulara baktığımda e, ne adı, benzer İ H K sorularına baktığımda yani çoğuna da baktım ve sorular hep bu minvalde dönüyor. Bir de D, şeyler var, D M L'ler var arkadaşlar. İşte Data, Data Manipulation Language diye bir şey var. Buradaki işte insert'tir, update'tir, delete'tir. Bunlar ya da işte D D L'ler var. Bunlar da arkadaşlar internetten öğrenebileceğiniz şey. Ama bu kısmı ben özellikle anlatmak istedim. Çünkü onlara ulaşırsınız şeyden. Ama böyle e, yani Almanca biraz işte içerik yazmaya çalışıyorum da umarım faydalı oluyordur. Görüşürüz. Güle güle.